Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bu dersimizde C Sharp'ta değişken türlerini göreceğiz. İlk önce değişken nedir onunla başlayalım. Değişken farklı sayı değerleri alabilen niceliklerdir. Yani programın çalışmasıyla bazı değerlerin atanabildiği veri tutuculardır. Bu verileri RAM'de tutarlar. Bu yüzden program kapanıp kapandığında bu veriler silinecektir. Farklı veri türlerimiz vardır. Burada gördüğünüz gibi veri tipleri şunlardır. C T S karşılıkları şunlara karşılık gelmektedirler. Şimdi C Sharp programında bu verilerimizin kullanımını görelim. İlk önce değişken nasıl tanımlanır onu bir söyleyelim. Değişken tanımlanırken ilk önce değişkenin türü girilir, bir boşluk bırakılır, değişken adı girilir, eşittir koyulur ve değişkenin değeri girilir. Yani şu şekilde bir başlayalım. Byte'la başlayalım. Byte diyoruz. Değişkenin türü yani. Daha sonra bir boşluk bırakıyoruz. Değişkenimizin adı A olsun. Eşittir koyduk. on beş değerini atayalım buna. Gördüğünüz gibi burada byte'ın e, baş harfi büyük, rengi de yeşil bir renk. Bu C T S kullanım şeklidir byte'ın. Şimdi altına normal byte'ımızı tanımlayalım. Gördüğünüz gibi bu küçük. A iki olsun bu da. Byte'ımız pozitif tam sayı, sayı değerleri alır. sıfır ile iki yüz elli beş arası sayı alabilir byte veri türü. Bu da on altı olsun. Bir de S-byte veri türümüz vardır. S-byte da sekiz bitlik bir alan kaplar RAM'de. İşaretli tam sayılardır. Yani eksi yüz yirmi sekiz ile artı yüz yirmi yedi arasında değerler alabilir. A üç olsun. Eksi değerler alabildiği için bu da eksi yüz olsun. Şimdi bunları ekrana yazdırma komutumuzu kullanalım.
Şu A bir olsun. Byte'ın kullanımı bu şekildeydi. Şimdi short veri tipimiz var. Short veri tipimizde on altı bitlik bir yer kaplar. Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi sayılar arasında bir değer alabilir. Bunu da şu şekilde tanımlayabiliriz. A üç olsun. Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında değerler alabiliyordu. Biz buna beş bin değerini verelim. Bir de U short var. U short nasıl peki? U short'ta pozitif tam sayı değerleri alabilir sadece. on altı bitlik bir yer tutar RAM'de. sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş arasında veri tutabilir. Shortumuz neydi? Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında veri tutabiliyordu. U shortumuz ise sadece pozitif sayılar alabilir. Buna da altı bin diyelim. Şimdi bunları yazdıralım. A üç ile A dörttü.
Sıradaki veri tipimiz int veri türü. Int veri türü içine sadece tam sayıları alabilir. otuz iki bitlik bir alan kaplar. Kullanımı şu şekildedir. A beş olsun. Evet arkadaşlar, int veri tipindeydik. A altı diye bir değişken adımız olsun. E, değerde int veri tipinin de e, basamak değeri sadece tam sayılar alıyordu. Pozitif değil, sadece tam sayılar alıyordu. otuz iki bitlik bir veri kaplıyor, yer kaplıyordu. Eksi iki milyarla artı iki milyar arasında yer tutabiliyordu. bin beş yüz olsun. Bu C T S kullanım şeklidir. Gördüğünüz gibi zaten baş harfini büyük yaptı kendisi. Şimdi yine int otuz ikimiz var. Bu da aynı şekilde C T S kullanım şekli olarak geçiyor. Bu da iki bin beş yüz olsun. Bir de int altmış dördümüz var. Bu da aynı şekilde C T S kullanım şekli beş bin beş yüz olsun. Yapıştıralım. Şimdi bunları yazdıralım. Şuradan kopyalayıp yapıştıralım. Zamandan kazancımız olsun. Bu da A sekizdi. Int veri tipimizi de gördük. Bir de int'imizin kendisi vardı. C T S kullanım şekli olmadan kendisi, sadece kendisi. O da şuydu. Bu da A dokuz olsun. Şöyle büyük bir sayı girelim. Kabul edecektir çünkü eksi iki milyarla artı iki milyar arasında tam sayı değerleri alıyordu. Ondalıklı değerleri almıyordu. Bu normal kullanım şekli. Bunu da şöyle with line satırında yazdıralım. dokuz oldu bu da. Şimdiki veri tipimiz de long veri tipi. Long veri tipine geçmeden int'imizin bir de uint veri türü vardı. Onu gösterelim isterseniz. Bu da şu şekilde. Pozitif tam sayılar alır. otuz iki bit yer tutar RAM'de, sıfır ile dört milyar arasında sayı değerleri alabilir. sıfır ile dört milyar, yani pozitif tam sayı alabiliyordu. Şuraya şöyle büyük bir sayı girelim. Bunu da line'la yazdıralım. Şimdi long veri tipimize geçelim. Long veri tipimiz altmış dört bitlik bir yer tutar. Tam sayıları içerir. Int veri türüne sığmayan sayıları long'da ifade edebiliriz. Kullanım şu şekilde: long pozitif tam sayı değerleri alabiliyordu. A on bir olsun. Eşittir. Şöyle büyük bir sayı değeri yazabiliriz. U long'umuz var. U long'umuz var bir de. Bu da aynı şekilde şu şekilde yazılır.
Pozitif tam sayıları alır. altmış dört bit yer tutar. Uint'e sığmayan sayıları alabilir. Uint'te neydi? dört milyara yakın, sıfır ile dört milyar küsür arasında veri tipi veri e, sayı basamak değeri alıyordu. Ulong'da ise e, U, uint'e sığmayan basamak değerindeki sayıları alabilir. Bu ne olabilir? Mesela bir ülkenin nüfus bilgilerini ulong'da tutturabiliriz. Pozitif değer diyor. Zaten nüfus negatif olmayacağına göre şöyle bir değer girelim. Bunları yazdıralım. on bir ile on iki. Long ve ulong'umuzu da gördük. Bu arada long'umuzun C T S kullanım şekli yokmuş. Bunu da belirtelim. Şimdi bool diye bir değişkenimiz var. Boolean şeklinde C T S tanımlama şekli var. A on üç olsun. Eşittir diyelim. Gördüğünüz gibi zaten yeşil renkte yandı. C T S kullanımı olduğunu belirtti burada.
Bir de normal bool var. Bir bit yer tutuyor hafızada. İki seçenekli karar ifadelerinde kullanılır. True, false, doğru, yanlış gibi. Bu da A on dört olsun. False olsun. Bunları yazdıralım. A on üç ile A on dörttü. Sıradaki veri, veri tipimiz char veri tipi. Char veri tipimizin kullanımı şu şekildedir. C T S kullanımı vardır şu şekilde. A on beş olsun. Eşittir diyelim. Karakter olarak tutuluyordu. Bu yüzden tek tırnak içerisinde yazılır. Mesela A olsun. on altı bitlik bir yer tutuyor RAM'imizde. Bu C T S kullanımı. Bir de normal char'ımız var. Bu da A on altı olsun. Buna da küçük a yazsın. A on beşti. Diğerimi A on altı idi. Fazlalık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi veri türlerimizi tanımlamış olduk. Bool, char. Şimdi üç veri türümüz daha var. Float, double ve decimal.
Float, double ve decimal veri türlerini şu şekilde ifade edebiliriz. E, float içinde ondalıklı sayı da saklayabilir. otuz iki bitlik bir yer tutar. Tek kayar yazı olarak geçer. Double içinde ondalıklı sayı saklayabilir. altmış dört bitlik yer tutar. Bu çift kayı, çift kayar yazı ismini alır. Decimal ise ondalıklı sayı tutar aynı şekilde diğerler gibi. Ama diğerlerinden daha fazla veri tutar. yüz yirmi sekiz bitlik bir yer tutar. Yani bu float, decimal ve double veri türlerinin tam sayı aksine e, noktalıklı sayılar da tutabilirler. Üçünün bir ortak özelliği vardır. Her, her üçü de noktalıklı, noktalık, noktalı sayıları tutarlar. En, en fazla veri saklayansa decimal'dır. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Float genellikle grafiksel işlemlerde kullanılır. Double matematiksel işlerde kullanılır. Decimal ise e, daha kesin sonuç verebilecek işlemlerde kullanılır. Yani parasal, finansal işlemlerde kullanılır. Decimal'ın aynı zamanda string format uyumluluğu da vardır. Kesin değerler verir, kesin sonuçlar verir. Yani e, float ve double, double'da sayıda yuvarlama yapılırken decimal'da e, yazan yazılan sayı aynen yazılabilir. E, kullanım şeklinde de dikkat edeceğimiz şey şudur. Ufak tefek e, yuvarlamaların problem çıkartmayacağı yerlerde double ve float kullanırız. Finansal işlemlerde ise decimal kullanılır. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Yine aynı şekilde float e, noktadan sonra yedi basamak daha alabilir. Double noktadan sonra on dört basamak daha alabilir. on dört basamaklı bir sayı daha alabilir. Bunları da e, ufak bir şekilde şöyle tanımlayalım. Float A on yedi olsun. Eşittir.
Buraya mesela iki nokta elli F diyelim. Float'un tanımlanmasında bu şekilde yazılır. Sayının sonuna büyük veya küçük fark etmez F harfi koyulur. Double yine aynı şekilde A on sekiz olsun. iki virgül on beş olsun bu da. Double'da da yine aynı şekilde D işareti konulur. Büyük veya küçük fark etmez. Decimal'da şu şekilde tanımlarız. on dokuz olsun bu da. Bu da beş olsun. Decimal'da da yine aynı şekilde M koyarız. Decimal'ımızı yaz, yanlış yazmışız. Tekrar yazalım. Decimal diyoruz. A on dokuz olsun. Decimal'da da M koyuyoruz demiştik. Şimdi şu satırları alalım. Readline'ına yazdıralım şunları. on yedi, on sekiz, on dokuzu. Şu satırı siliyoruz. on dokuz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi veri tiplerimiz böylece bitmiş bulunmaktadır. Şimdi bu yazmış olduğumuz kodların ekranda bekletilmesi için bir kodumuz daha vardı. Console nokta readline bu şekilde yazıyorduk. Noktalı virgülle diyorduk. Readline ile ekranda beklettiğimiz kodlarımızı şimdi bir çalıştıralım.
Evet, gördüğümüz gibi üçüncü sırada neyi tanımlamıştık? S byte olması lazım. Evet, üçüncü sırada S byte tanımlamışız. S byte eksi değerler de alabildiği için eksi yüzü kabul etti. Short da yine beş bin. Diğer U short'ta altı bin. Bu şekilde tanımlamış olduk. Char'da karakter tanımlamıştık. A. Char'ın C T S kullanım şeklinde büyük A tanımlamıştık. Normal kullanımında küçük A'yı tanımlamıştık. Decimal, double ve e, float, decimal ve float, double ve decimal'da da yine şunları tanımlamıştık. Bu şekilde çıkmış oldu sonucumuz. Veri tiplerimiz bunlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.